Merhabalar. Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif etli çiğ köfte. Burada biber salçamız var. Yarım kilo dana kıyma, sıfır yağlı. bir kilo yakın bulgurumuz var. Maydanoz, taze soğan, nane. Burada gördüğünüz gibi isotum var. Şimdi isotumu yaklaşık altı yemek kaşığı isot var burada. Bir su bardağı suyla ilk önce isotumu ıslamakla işime başlıyorum. İsotum burada ıslanacak. İsotumuzu ısladıktan sonra kullanacağız. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Önce bulgurumuzu yoğurmakla işimize başlayalım. Bu arada tam şu su bardağıyla altı su bardağı bulgur var. bir kiloya tekabül ediyor. Çiğ köftemizin yapımına ilk önce tezgahta başlıyoruz. Şimdi iki tane soğanım vardı. Ben özellikle kırmızı soğan kullanıyorum. Genelde kırmızı soğan kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü bunun su oranı beyaz soğana göre daha iyi. İki tane iki baş soğanım vardı. Ortalama gördüğünüz gibi yumruğun büyüklüğünde. Bunu güzel rendemi şu kısmıyla rendeliyorum bulgurumun üzerine. Soğanımı rendeledikten sonra şöyle bir tane beef domatesim var. İri etli domates. Bunun da sadece şu arkasını kesiyorum. Kabuğunu hiç soymuyorum. Bunu da güzel bulgurumun üzerine rendeleyeceğim. Domatesimin sadece gördüğünüz gibi kabuğu kaldı. Domatesimizi rendeledik. İçinde bir şey kalmasın. beş diş de sarımsağım vardı. Bunu da güzel havanda dövebilirsiniz. Ama ben eziyorum ve güzel güzel doğruyorum. Doğramış olduğum beş diş sarımsağımı da direkt ilave ediyorum. Şimdi domatesimizi, sarımsağımızı, soğanımızı rendeledik. Ben işin heyecanıyla kamerayı açmayı unutmuşum ve yoğurmaya başladım. Yani o arada ben direkt kamerayı açmayı unuttum. Domatesimi falan rendeledikten sonra ilk yoğurma işlemini size gösteremedim. Ama onlardan hariç hiçbir şey ilave etmedim. Yaklaşık bir iki dakika yoğurdum ve hala yoğurmaya devam ediyorum. Bütün bulgurum ıslandı şimdi. Yani daha pişmedi. Daha pişmesine çok var. Bütün bulgurum ıslandıktan sonra benim burada isotum vardı. Isladığım isot. yüz elli gram isotu bir bardak suyla ıslamıştım. Hepsini aynı anda direkt ısladığım isotu. Güzel kalıp gibi oldu yüz elli gram isotun. İsot zayi olmasın. İsotu şöyle bir tabağına direkt biraz bulgur atıp alalım. Yoğurmaya devam ediyorum. Bulgurum bütün isotu sizin de gördüğünüz gibi yedi. Yani beyaz hiç isotum falan kalmadı. Beyaz bulgurum kalmadı. Bütün isotumu ilave ettikten sonra bulgurumun hepsinin rengi gittikten sonra bulgurumun rengi bayağı karardı ve bulgurum iyice bulgur bulgur oldu. Yani iyice tane tane dağıldı. Bu aşamada beş yemek kaşığı biber salçamız vardı. Ve bulgurumuz iyice ısındı. Yavaş yavaş ısındı yani. iki tane de buz sallıyorum içine. Salçamla yoğurmaya devam ediyorum.
Ve attığımız buzlar eriyene kadar güzelce bulgurumuzu öldüreceğiz. O buzlar iyice eriyecek. Köftemizi yukarıda yeteri kadar yoğurduk. Bayağı da yordu bizi. Yaklaşık şimdi videoda buraları keseceğim. E, çoğu yeri siz göremeyeceksiniz ama on beş dakika oldu. on beş dakikadır yoğuruyorum ve bayağı yoruldum. Şimdi köftemi yere alacağım ve yerde yoğurmaya devam edeceğim. Yani çiğ köfte yapıyorlar. İçine basıyorlar suyu. Veriyorlar. Çiğ köfte öyle olmaz. Yani çiğ köftenin yoğrularak, yoksa öyle hemen onu basayım geçeyim olmaz. Elimden gelse kıymayı da zırh kıyması, dövme kıyması yapmak isterdim ama ona da bugünlük fırsatımız olmadı. Normalde zırh kıyması olması gerekiyor. Bu tarifi ben Adıyamanlı bir arkadaşımdan almıştım. Askerde bir asker arkadaşım vardı. O çok yapardı. Çok da güzel yapardı. Ellerine sağlık. Oradan da kulaklarını çınlatayım. İsmi Abdullah. Bakın görün, yavaş yavaş çiğ köftem tutmaya başladı. Artık yere alalım. Yerde yoğurmaya devam edeceğim çiğ köftemi. Köftemizi yere aldık ve yoğurmaya devam. Bizim yaklaşık bugün bir işimiz bir saat, bir buçuk saat yoğurmayla geçecek gibi. Köftem hafif hafif kendini tutmaya başladı. İyice bıraktı. Şimdi biraz sonra ben bunun kıymasını ilave edeceğim. Ve kıymayla beraber bazı baharatlar var. Onları ilave edeceğim. İyice yoğurdu köftemizi. Gördüğünüz gibi iyice hamur hale geldi. İyice hamur hale geldi, yani neredeyse kesilebilecek kıvama geldi. Şimdi kıymamızı katıp yoğurmaya devam ediyoruz. Ve kıymamızla beraber baharatlarımızı ilave edeceğiz. altı yüz gram kıymamızı ilave ettik. Tepeleme iki çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı da karabiber ilave ediyoruz. Pul biber, biber salçanızın acısına göre ilave edebilirsiniz. üç çay kaşığı öğütülmüş kaya tuzu ilave ediyoruz. üç çay kaşığı öğütülmüş kaya tuzumuzu da ilave ettikten sonra yoğurmaya devam. Yaklaşık bir saattir köftemizi yoğuruyoruz. Köftemiz mis gibi oldu. El ayağa yapışmıyor. Şimdi bir su bardağı yağ ilavesi yapıyoruz. Bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Ve şimdi çiğ köftenin asıl işi neydi? Yeşilliklerimiz vardı. Yağladıktan sonra bir tur yoğuracağız. Yeşilliklerimizi taze taze doğrayıp ve çiğ köftemizi ilave edeceğiz. Yeşilliğimizin tadı, tuzu kaçmayacak. Şimdi en son çiğ köftemizin yağını kattık. Çiğ köftemizi iyice yoğurduk. Yoğurma işlemi bitti. Ve maydanozumuz, nanemiz, taze soğanımız vardı. Onları doğrayıp taze taze içine atacağız. Yani maydanozumuzu çok ince bir doğrama yapacağız ve maydanozumuz kesinlikle taze doğranacak. Yani hani doğrayıp da bir on dakika yirmi dakika bekletelim olmuyor. O maydanozun aromasını kaçırmayacağız. Maydanozunuz tek bıçakta ince ince doğrayacaksınız. Taze soğanım vardı on on beş tane. Onu da ince ince doğruyorum.
Yarım bağ kadar taze nanem var. Kış nanesi. Onu da ince ince doğruyorum. Ve doğramış olduğum yeşilliklerimi direkt çiğ köftemin üzerine katacağım şimdi. Şimdi köftemize bu saatten sonra artık eldivenle devam edeceğiz. Çünkü eldivenle form vermesi çok kolay oluyor. Doğramış olduğumuz yeşilliğimiz vardı. Doğramış olduğumuz yeşilliğimizi ilave ediyoruz direkt tahtayla. Şimdi arzu eden bunun yanına çok güzel nar ekşisi, limon suyu, limon falan ilave edebilirsiniz ama ben bunun yanında hiçbir şey istemiyorum. Sadece yayık ayranı ve çiğ köfte. Elimi şöyle biraz yağlayayım ve köftemi şekillendirme işlemine başlayacağım. Çiğ köftemiz servise hazır. Şimdi bu videodan sonra çiğ köfteyi de son noktaya koyduğumuza inanıyorum. Artık YouTube'da bu çiğ köfte furyası ustadan al tarifi farkıyla dönecek. Şimdi genelde eldiven kullanmayı sevmeyiz ama çiğ köfteden sonra eldiven kullanmak sağlıklı oluyor. Çünkü elimizi sürekli yağlamamız gerekmiyor. Direkt gördüğünüz gibi eldiven kendisi zaten köftenin içindeki yağı alıyor. Ve direkt bu şekilde basıp basıp tabaklarımıza ilave edebiliyoruz. Yaklaşık burada on kişilik falan bir çiğ köfte var. Karın doyuracak bir şekilde hunharca bir çiğ köfte yaptık. Yani güzel bir çiğ köfte partisi olacak. Parmaklarınızı basarken de hafif araları açık olsun. Direkt bastığınız gibi tek seferde tabağınıza koyabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.